Selamlar herkese. Yeni bir mobil oyun ile karşınızdayız. İsmi Carcossonne.
Carcassonne.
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 Yeah. Masa oyunlarıymış türü.
Evet.
Ekozet, klozet yapmış. Boyutta 50 MB.
Aynen, küçücük minicik minnacık kopicik oyun.
Evet, yani bir deste oyunu mu bu arkadaşım? Yani öyle bir açıklama yazmışsın ki buraya, yani okumak, hadi okuyayım.
Hadi oku.
Oyun desteden sırayla çıkan ne olduğunu bilmediğimiz tokenları harita üzerine yerleştirerek ortaya çıkan şehirlere, köylere adam koyarak puan toplamaya çalıştığımız bir masa oyununun mobil olmuş hali. Araya virgül ve nokta işaretleri sevdiğimiz önemli imla kurallarıdır.
Evet. Yok. <laughs> Evet. Ama yok, ben sevmiyorum. Ben genel olarak sevmiyorum.
Senin sevip sevmemenle alakalı bir şey değil bu.
Ama olsun, ben genel olarak sevmiyorum onu.
Peki ne yapıyorsun şimdi, anlat. Ben bu cümleden hiçbir şey anlamadığım için sana tekrar soruyorum.
Şimdi evet. Şimdi şurası bizim destemiz. Sağ üst. 67 tane.
Destemiz.
Evet, şurada 67 tane kart var. Bu kartlarda işte yeşil, çayır çimen, geze geze, işte böyle kahverengi köy sınırları yapa yapa, işte yollar kura kura falan öyle şekilli kartlar var.
Ha. Sen onu nereye koyacağını sen mi söyleyecek, göstereceksin?
O koyabileceğim yerler bak şuradaki gördüğün gri yerler.
Yoksa otomatik mi? Ha.
Yani bir bütün olmak zorunda. Hani yolu tutup şuraya saçma sapan bir yere koyamıyorum.
Tamam onu.
Hani mesela şuraya koysam ben bu yolu çeviremiyorum.
Tamam. Ha. Saçma sapan oldu.
Hani çevirme şeyim yok. Bağlantı olmak zorunda. Bir yolu bir yolun yanına koyabiliyorum veya dik olacak şekilde.
Tamam. Onu şimdi bir yanlış yere koydun.
Onu şimdi alıp buraya koyabiliyorum.
Ha, koyabiliyorsun.
Daha şey yapamadım, yapmadım.
Tamam.
Yes dedim. Bir tane meeple koyuyorum.
Çok güzel. Ne?
Meeple. Bunların adı meeple.
Meeple. Meeple.
Ha, meeple.
Ne işe yarar?
Adamcık.
Adam.
Bu mıydı? Adamcık.
Bayağı amip gibi bir şey koydun sen oraya.
Aynen. Onu oraya koydum. O benim oradaki adamım.
Tamam.
Burada büyük şehirler yaparak. Mesela biraz önce şurada ben bir sınır tamamladım.
He.
Orada bir adamım vardı. Adım olduğu için her bir sınır yeri 2 puandan 6 puan aldım ve şuradaki victory point kısmı yazdım.
Peki bıyıklı kim?
Bıyıklı ve sarışın arkadaş, onlar bilgisayar. İki bilgisayar, bir ben tek başıma oynuyorum böyle.
Sarışın mı o ya? Hiçbir şey göremiyorum ben.
Sarışın, ben buradan sarı görüyorum saçını.
Tamam. Sadece sarı görüyorum ben.
Ben de onu gördüm işte.
SpongeBob gibi bir şey görüyorum ben.
Bak şimdi bak mesela şurayı tamamlayacağım.
Peki.
Bak koydum buraya.
Ha.
Yes dedim.
Tamam.
Aha, olmadı. Çünkü burada bir tane adam olduğu için adam koyamıyorum oraya.
Ha.
Adamı şuraya kenara koydum dibine ve içeriden 8 puan aldı. Orası bir şehir oldu.
Hiçbir şey anlamıyordum. Hiç yani zerre bir şey anlamadım. Hiç. Sıfır.
Olay şu. Buradan al tokeni buraya koy.
Ha. Tamam.
Şehir yap.
Evet.
Şehrin içinde adamın olsun.
Tamam.
Adamın varsa puan al.
Ha.
Bitsin.
Bu öbürleri ne yapıyor?
Öbürleri de onu yapıyor.
Onlar düşman mı?
Onlar düşman. Herkes düşman.
Öldürüyor muyuz onları?
Öldürme yok.
Yok.
Dostluk çerçevesinde geçiyor bu oyun.
Dostluk çerçevesinde geçiyor.
Aynen.
Evet.
Bunu buraya koydum. Bak şöyle çevirme şeyine sahibim.
Tamam.
Çevirdim.
Evet.
Adımımı yolun ortasına koydum.
Koydun.
Belli bir sayıda yol olunca üst üste o yolda 3 tane senin adamın olursa mesela yollar senin, oradan puan alıyorsun.
He. Yollar senin. Anladım. Ya bu oyun herhalde bilgisayara karşı oynanacak, yani yapay zekaya karşı oynanacak bir şey değil.
Bir oyun değil. Kesinlikle.
Biz böyle aslında sırayla oynamamız lazım.
Sırayla. Aynen.
Senin yolunu tıkayacağım ben. Yani şu X ve yuvarlakla oynarız da çok basit.
Aynen. Aynen öyle.
Onun çok karmaşık hali.
Evet.
Doğru mu? Oh be, anladım ya. Allah aşkına.
<laughs> Bu kadar basit aslında ya.
Bu oyunu beğenmeyen kalpsizdir diye bir yorum gelmiş.
Evet. Ya bu şeylerden, board gamer'lardan, sürekli kutu oyunu oynayan insanlardan gelen bir yorum bu.
He. Evet. Bu oyun Monopoly'den 30 milyon kat daha iyidir demişler.
Evet, çünkü Monopoly zarla oynanan bir şans oyunu. Bu bayağı rakibin önünü kapat, geçemesin oradan.
Evet.
Strateji yaparak çeşitli şeyliklerin döndüğü, söylemeyeceğim.
Peki bir şeyler üretiyor musun mesela?
Üretme yok. Meeple harcıyorsun.
Hı.
Meeple mesela şimdi koydum.
Mesela sen oradaki binayı ele geçirdiğinde ne oldu?
Binayı mesela şuradaki benim adamım olsaydı, şurada benim adamım vardı.
Tamam.
Burayı şehir yapınca tamamlayınca buradakini alıp tekrar Meeple hazneme geri koyuyorum.
Ha.
Yani puan almak gerekiyor. Puan alırsan bak şimdi hop orayı tamamladık. İkimiz de puan aldık. Meeple'larımız geri döndü ikimizin de.
Meeple meeple.
Meeple nipple.
Çok güzel.
Aynen.
Peki. Var mı başka söyleyeceğim bir şey?
Başka söyleyeceğim bir şey yok. Kutu oyunları iyidir.
Tavsiye ediyor musun bu oyunu?
Kutu oyunu sevenlere evet tavsiye ediyorum.
Bu aslında normalde fiziksel de oynanan bir oyun galiba, değil mi?
Tabii bir kutusu var. Bayağı kutuyla oynanıyor.
Ha, güzel. Tamam.
Bak mesela şu şehir tamamlanırsa efsane puan.
Ver puanını geç.
Oyunu kazandın yani.
Ha, tamam.
Öyle.
Arkadaşınız varsa oynayın. Online var mı?
Online'ı yok.
Nasıl yani?
Bayağı yok.
Rezalet.
Öyle kötü. O kötü. Puanım vereyim. 3.8.
Peki.
Mobil olduğu için.
Online olmaması için 3 verdim ben de.
O zaman kendinize iyi bakın hacılar.
Görüşürüz.